Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte benim mouse'umdaki olan gibi nasıl böyle özel mouse'lar yapılır şimdi size göstereceğim. Yorumlarda bırakacağım linke gidiyorsunuz. Şu an ben o linkteyim. Buradan download'a basıyorsunuz arkadaşlar. Download'a bastıktan sonra açıyorsunuz. Sonra sizde 18 tane olacak ama bende 20 tane var. Ben ekledim. Gördüğünüz gibi Among Us olabiliyor. Jonathan, böyle Akslar, Spiderman'ler, karpuz, böyle böyle bir sürü şeyler var arkadaşlar. Eğer yeni imleç istiyorsanız nasıl yaparsınız bunu göstereceğim. Arkadaşlar buradan tıklıyoruz. Get more cursors diyoruz. Add diyoruz. Add diyor. Buradan geliyoruz. Sonra buna tıklıyoruz. Sonra bu oluyor.